Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'nde kürsüdeydi. Yine klasik açıklamalardan biriyle başladı konuşmasına. Fiyat istikrarı en büyük önceliğimiz. Duydunuz mu? Şu piyasaya bakın. Milletin cebindeki para eridi gitti, fiyatlar uçtu. Kimsenin neye ne kadar vereceği belli değil. Fiyat istikrarıymış. Kulağa hoş geliyor ama içi boş. Sanki fiyat istikrarı demek sadece enflasyon demekmiş gibi konuşuyorlar. Halbuki öyle değil kardeşim. Ekonomi bu kadar basit bir denklem değil. Bak çok net söylüyorum. Ekonomide yıllardır bir ruhbanlık sistemi var. Nasıl dinlerde ruhban sınıfı olur ya, Tanrı'yı ancak biz anlarız, sen anlamazsın, bizim aracılığımız olmadan erişemezsin derler ya. İşte ekonomi dünyasında da aynısı var. Yıllardır bir grup kendini ekonominin papazı ilan etmiş. Bunların maskesini düşürdüğümüz için rahatsız oluyorlar tabii. Çünkü sistemleri çökmeye başladı. Kardeşim ekonomi öyle karmaşık bir şey değil. Herkesin anlayabileceği kadar sade bir bilim bu. Arz ve talep dengesi var. Arz artar, talep düşük kalırsa fiyat düşer. Talep artar, arz yetersiz kalırsa fiyat yükselir. Nokta. Bu kadar basit. İlk ders iktisada giriş. Ama bunlar ne yapıyor? Süslü laflar, yabancı terimler, havalı modeller, hepsi hikaye. Gerçek şu: fiyatlar üzerindeki asıl baskıyı kendi yanlış politikalarıyla bizzat kendileri yaratıyorlar. Bir düşün kardeşim, Fikirtepe'de kentsel dönüşüm yapıyorlar. İnsanları evlerinden ediyorlar. Nereye gidersen git kardeşim bizi ilgilendirmez diyorlar. Sonra insanlar akın akın çevre semtlere gidiyor mesela İçerenköy'e. E ne oluyor? Kira fiyatları patlıyor. Bu kadar basit. Bu arz talep meselesidir. Ama bunlar bu kadar basit bir şeyi bile karmaşık hale getiriyor. Çünkü böyle yaptıkça halkın kafasını karıştırıyorlar. Bugün Türkiye'de hala apaçık bir fiyat istikrarsızlığı var. Bu inkar edilemez. Neden mi? Çünkü ekonomi politikaları yanlış, çünkü para politikası tutarsız, çünkü TÜİK'in rakamları gerçeği yansıtmıyor. Çünkü vatandaş artık neye inanacağını bilmiyor. on liraya sattığı ürünü ertesi gün on beş liraya yerine koymak zorunda kalan üretici fiyat istikrarından nasıl bahsetsin? Adam sermayesini yiyor. Bir ürün satıyor, yerine koyduğu ürün daha pahalı. O da batıyor ama onlar hala çıkıp fiyat istikrarı, fiyat istikrarı diyor. Kardeşim fiyat istikrarı dediğin şey kağıt üzerindeki birkaç sayıdan ibaret değildir. Git esnafa sor bakalım fiyat istikrarı var mıymış? Git üreticiye sor, bir plan yapabiliyor muymuş? Adam sabah başka, akşam başka fiyatla mal alıyor. Böyle bir düzende hangi istikrardan bahsediyorsun? Sermaye piyasası diyorsun. Tamam da o dediğim borsa camiası Türkiye'nin yüzde kaçı? Finansçılar, borsacılar, spekülatörler. Kaç kişiden bahsediyoruz burada? Yüzde bir bile değil.
Peki geri kalan doksan dokuz ne olacak? Bu ülkenin çiftçisi, sanayicisi, işçisi, memuru, esnafı yok mu? Onlar ekonomi değil mi? Onlar fiyat istikrarının dışında mı kalıyor? Türkiye'nin kronik sorunları ortada. Yıllardır aynı hikaye dönüyor ve bu sorunların çözümü de aslında belli. Ama kimse cesaret edip o yolu seçmiyor. Bak Çin ne yaptı? Amerika ne yaptı? Avrupa ülkeleri ne yaptı? Hepsi belli bir plan dahilinde uzun vadeli stratejilerle ilerledi. Bizde ise sürekli günü kurtarma politikası var. Halbuki bu ülkenin de bir modeli vardı kardeşim. Ta bin dokuz yüz yirmilerin sonunda kurulan planlı karma ekonomi modeli. Ne liberal ne tamamen devletçi. Dengeli bir modeldi. Üretim planlıydı, yatırım kontrollüydü, kaynak yönetimi akıllıcaydı. Ama sen ne yaptın? O modeli çöpe attın. Yabancı sermaye gelsin dedin. Onlara yüksek faiz verelim, sabit kurla garanti sağlayalım dedin. Sonra da ülkenin madenlerini, fabrikalarını, üretim gücünü elin yabancısına teslim ettin. Kapitülasyonları adeta yeniden dirilttin. Ve sonra da çıkıp fiyat istikrarı diyorsun. Artık süslü cümlelere, afilli ifadelere inanmıyor. İnsanların yaşadığı hayat gerçek, çektiği sıkıntı somut. Ekonomi dediğin şey teori değil, evdeki buzdolabında, cebindeki cüzdanda, marketteki etikette yaşanıyor. Gerçek ekonomi budur. Ekonomi sadece finans sistemi değildir kardeşim. Yıllardır bunu anlatıyorum, hala anlamayanlar var. Ekonomiyi sadece borsacılar, fon yöneticileri, bankacılar belirliyormuş gibi davranıyorlar. Halbuki ekonominin kalbi tarlada, fabrikada, atölyede atar. Ama onların gündeminde ne çiftçi var, ne üretici, ne vatandaş. Anlık sistemi dediğim işte bu. Ekonomiyi sadece bir grup uzman yönetiyormuş gibi gösterip halkı dışarıda tutmak. Çünkü halk ekonomiyi anladığında onların oyunları bozuluyor. O yüzden nefret ediyorlar bu anlatım tarzından. Çünkü biz ekonomiyi halkın diline indiriyoruz. Sen maaş alıyor musun kardeşim? Alıyorsun. Evde bütçe yapıyor musun? Yapıyorsun. O zaman zaten ekonominin içindesin. Gram altın bugün Türkiye'de sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda bir güvenlik kalkanı. İnsanlar altına sığınıyor. Çünkü T L'ye güven kalmadı. Bu güveni kim bitirdi? Merkez Bankası. Evet, açık açık söylüyorum. Yıllardır yapılan yanlış para politikaları yüzünden paramız artık kağıttan bile değersiz hale geldi. Faizi indir, dövizi bastır, piyasayı kandır. Sonuç ortada. Enflasyon resmi rakamlarda yüzde yetmişlerde ama gerçekte halkın cebinde üç haneli. Pazara çık, görürsün zaten. E bu ortamda kim parasını bankada tutar? Altın bu yüzden yükseliyor. Çünkü sadece Türkiye'de değil, dünyada da güven arayışı başladı. Amerika'da bile enflasyon inatla düşmüyor. Fed defalarca faiz artırdı ama enflasyon hala yüzde dörtün altına inmiyor. Çünkü sistem doydu artık. Parayı bas, piyasaya sal, sonra da enflasyonu düşüreceğiz de. Olmuyor işte. Para artık güven vermiyor. O yüzden Dünyanın dört bir yanında merkez bankaları deli gibi altın alıyor. Geçen yıl rekor kırıldı, bu yıl o rekoru da geçtiler. Çin, Rusya, Hindistan, Türkiye hepsi rezervlerini altına çeviriyor. Çünkü herkes biliyor yeni bir küresel para düzeni geliyor. Bak açık konuşayım. Önümüzdeki birkaç yıl altın yatırımcılarının dönemi olacak. Ama bu rakamlar hikaye. Çünkü ons altının gerçek değeri bu değil. Eğer doların basım hızıyla kıyaslarsan şu anda piyasalar manipüle ediliyor, özellikle de büyük fonlar tarafından, ama bu sonsuza kadar sürmez. Bir noktada o baraj patlayacak ve işte o zaman göreceksin beş bin dört yüz T L gram altın değil on bin T L gram altın konuşulacak. iki bin yirmide dört yüz elli liraydı gram altın, bugün beş bin dört yüz. beş yılda on iki kat artmış. Şimdi bir beş yıl daha geçsin, aynı oranla gitmese bile on beş yirmi bin T L bandı hiç de imkansız değil. Ama milletin kafası karışık. Herkes şimdi alınır mı düşer mi diye soruyor. Bak kardeşim, altın uzun vadeli bir yatırımdır. Günlük dalgalanmalara bakarak karar verirsen kaybedersin. Çünkü altın sabır ister. Bugün beş bin dört yüzden alırsın, yarın beş bin iki yüze düşer, moralin bozulur, satarsın. Sonra bir ay sonra altı bine çıktığını görür, kafayı duvara vurur. Yani mesele fiyat değil, zamanlamadır. Altın bir servet koruma aracıdır. Kısa vadede zengin etmez ama uzun vadede kurtarır. Bak şunu net söylüyorum. Sistem çökerken elinde T L tutan yanacak. Çünkü dolar da güvenli liman değil artık. Amerika bile kendi borcunu çeviremiyor. otuz beş trilyon dolarlık borç tarihi bir seviye. Yani dolar dünyanın en güçlü parası lafı artık sadece nostalji. Bugün sistemin kalbi bile altına dönüyor. Merkez bankaları altın rezervlerini artırıyor. Çünkü herkes doların sonunun geldiğini biliyor. I M F bile raporlarında söylüyor bunu. Küresel rezerv kompozisyonu değişiyor diyor. Ne demek bu? Doların hegemonyası bitiyor, altının zamanı geliyor demek. Ve Türkiye bu oyunda ne yapıyor? Biz de altın topluyoruz. Evet, ama halkın üzerinden. Merkez Bankası iç piyasadaki altını topluyor, ihracatçıların altın ithalatına kısıt getiriyor, tasarruf bahanesiyle rezerv artırıyor. Ama bu rezerv halkın değil. Çünkü sistem kriz yaşarsa ilk el konacak olan o altınlar olur. Senin yastık altındaki bileziklerin bile bir gün ekonomik istikrar bahanesiyle istenebilir. Bu ülkede bunun örneklerini gördük. yetmişlerde, doksanlarda, hatta iki bin birde bile benzer şeyler yaşandı. Bu yüzden söylüyorum, altın varsa fiziki olarak sende olacak. Bankada değil, kasanda, elinde, hatta gerekirse yastığında. Çünkü dijital hesaplara yazılan altın aslında senin değil, onların altını. Şimdi gram altın beş bin dört yüz. Peki yıl sonu ne olur? Ben söylüyorum, bu gidişle dolar bandını test edecek. Çünkü seçimler, jeopolitik gerginlikler, enerji fiyatları hepsi aynı anda baskı yapıyor. Petrol yüz dolara yaklaştı. Orta Doğu yine karıştı. Dünya güvenli değil artık. Böyle bir tabloda altın düşer mi? Düşmez. Kısa vadeli kar satışları olur Ama büyük resimde yön yukarı. Çünkü altın korkudan beslenir, belirsizlikten büyür. Şu anda dünya tarihinin en belirsiz dönemlerinden birindeyiz. Ekonomi, siyaset, iklim, savaş hepsi aynı anda patlıyor. Kardeşim ben sana şunu söylüyorum. Elinde altın varsa tut, yoksa bir miktar ekle. Ama sakın ola tepe diye korkma. Çünkü bu tepe değil. Tarih yazılıyor ve tarih hep aynı şeyi söyler. Sistem çökerken altın parlar. Para dediğin şey bir inançtır. Devlet dediğin o inancı yaşatabildiği sürece para değerlidir. Ama inanç bitti mi kağıt sadece kağıt olur. Bugün Türkiye'de o inanç sarsılmış durumda. İnsan artık cebindeki paraya değil kolundaki bileziğe güveniyor. Gram altın beş bin dört yüz T L oldu. Evet, ama bu rakam sadece bir fiyat değil, bir çığlıktır. Bu milletin ben sisteme inanmıyorum deme şeklidir. Şimdi herkes soruyor, altın daha nereye gider? Çünkü mesele nereye gideceği değil, neden oraya gittiği. Altın yükseliyor çünkü sistem çürüdü. Enflasyonla, borçla, yapay büyümeyle dönen bir dünya düzeni artık çatırdıyor. Amerika kendi borcunu çeviremiyor, Avrupa sanayisini kaybediyor, Çin üretimi kısıyor. Yani global olarak herkes aynı krizi farklı maskelerle yaşıyor ve bu maskeler tek tek düşüyor artık. O yüzden sana şunu söylüyorum, bu sadece bir yatırım tavsiyesi değil, bir farkındalık çağrısıdır. Artık faiz ne olur, dolar düşer mi gibi yüzeysel sorularla oyalanma vakti değil. Mesele daha derin, çok daha derin. Altın yükseliyor çünkü dünya yeni bir düzene hazırlanıyor. O düzenin adı güven ekonomisi.